otuz üç yılında tabii bu amfi oluşturuldu, dersler başladı ama o tarihsel süreç içerisinde tabii yenilenmesi de söz konusu. iki bin on beşli yıllardan itibaren bizim hayvan hastanesi bünyesinde kapsamlı bir restorasyon söz konusu oldu. Ve bunun içerisinde de o restorasyon çalışmalarında iki bin on beş on altılı yıllarda tamamlanmış, aslına uygun olacak şekilde bu restorasyon çalışması gerçekleştirilmiş. Ama o resimlere de baktığınızda ve bugünkü haline baktığınızda geneli itibariyle korunduğunu görürsünüz. Burada teorik derslerimizin hepsi aynı şekilde buradan içeriye doğru bir kapı açılır, hayvan hastanesine, dahiliyeye doğrudan geçiş vardır, iç hastalıklarına. Buradan geçiş de sağlanır. Dolayısıyla dersin aktif şekilde verildiği bir yer. Burada bin dokuz yüz otuz üçlü yıllardan itibaren bu yerleşke oluşturuldu ve bizim elimizdeki kayıtlarda da o tarihten itibaren bu amfi içerisinde dersler verilmeye başlandı. Hatta öyledir ki bin dokuz yüz kırklı yıllarda yine elimizde olan resimlerden, fotoğraflardan edindiğimiz şekliyle o dönemin ileri gelen devlet adamları da bu amfi içerisindeki sınavlar ya da derslere de katılma durumunda olmuş. Örneğin İsmet İnönü bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu amfi içerisinde bir sınav sırasında bulunmuş ve o sınavı takip etmiş. Üniversite tercih döneminde bir tanıtım masasının oluşturulması söz konusu oldu. E, tarihi bir mekan içerisinde bu tanıtımı yapalım düşüncesiyle de burayı tercih ettik, bu amfiyi tercih ettik. Tarihi e, yapıyı onlara bir, bir kere aktarmamız gerekiyor. O noktada çok hoşlarına gitti.
Aslında evet, tavuk e, ürününe gerçekten oldukça açık. Özellikle de e, aslında çok fazla tercih edilmiyor. O yüzden bayağı bir eksik de var sektörde. E, siz peki?
Yani ben hayvanları çok seviyorum.
Hayvan.
Yeterli olacak sanmıyorum. Zaten hayvanları sevmeden hani e, e, böyle büyük başta
Sesi var da çok bir şey almıyor.
Tam burada bir de e, branşlaşma çok.
Beraber birlikte.